<laughs>
Evet arkadaşlar, Çüş Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Serdar.
Ben Doruk.
Ben de Kerem!
Bugün sizlerle yeni çıkan hoşbeşleri tadacağız.
Ben de Kerem! <laughs>
Hazırsanız başlayalım.
Hazırsanız başlayalım arkadaşlar.
İlk önce sütlü kakao kremalı gofret hoşbeşinden başlıyoruz.
Önce şöyle göstereyim arkadaşlar size paketi.
Bir gösterelim arkadaşlar paket.
Kırmızı bir paketi var. Gayet hoş. Göze güzel görünüyor.
Hoş bir paket. Markette görürseniz gayet uygun yani.
Evet. Uygun.
Fiyatı da gayet uygun. 1,5 liraya kantinden getirdik bunları.
Evet.
Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım arkadaşlar. Açıyoruz. Önce bir kokusu.
Ben çikolata kokusu mu?
Biraz çikolata gofret karışımı bir şey gibi kokuyor.
Gofret karışımı kokuyor.
Gayet
Kerem.
Aynen.
şaşırtıcı.
Açalım.
Gofret yap.
Açıyorum. Evet arkadaşlar, köşesinden açtım gördüğünüz gibi.
Köşesinden açmak kötü bir şey aslında. Hüptürebilirsiniz.
Siz bunu aynen hüptürerek.
Olmaz.
Evet. Şimdi ilk parçayı şöyle çıkaralım.
Sert oldu, sert oldu.
İkili ikili şekillerde geliyor.
İstiyorsan Kerem'e de ver bir tane.
Yani dedim hani
Yok, vermeyelim onları.
Ha.
Buyurun lütfen,
anlarım artık
Tamam.
buyurun.
tarzından. Sonra
Kerem'cim ister misin?
Yoksa.
Ben de vermeyecektim zaten.
Kokusu nasıl Doruk'cum?
Normal bir gofreti andırıyor. Sanki böyle eski gofretler vardı ya bizim çocukluğumuzda.
Aynen, eski çocukluğumuzdan sattıkları bakkallarda onun gibi.
<laughs> Aynen. Aynen.
İki kat çikolata, üç kat gofret helvası
Gel bir sus amına kodum sus.
Aynen.
tarzı var.
Eski helvalara benziyor bizim çocukluğumuzda. Bakalım. Bence güzel bir şeydir.
Bakalım. Bu arada arkadaşlar son kullanma tarihine de bakalım. Ne olur olmaz. Evet, son kullanma tarihi geçmemiş. Rahat. Dikkat edin çünkü.
Ya böyle normalde şey yapar.
Hep sizin için.
Bence gayet başarılı. Ama bunu biraz tuzlarsak daha güzel olabilir.
Sanki biraz tuzlu ya, salamura yaparsak bunu, değil mi?
Turşusu attı. Turşu çok daha güzel olur.
Turşu olabilir.
Kerem, tatmak ister misin?
Hayır.
Bu arada Kerem'in turşu kanalına hemen şuradan ulaşabilirsiniz.
Ben bunu da yiyorum.
Ay üzüldüm.
Ağzı hafif dağılıyor sanki, değil mi Doruk? Sen sevdin galiba.
Ay. Tanrım. Ama falan önce
Yöneticiler hakkında tartışsın.
Bakalım.
mesajları da silerek konuştuklarımızı
Kontrolsüz gülme.
Ne yapıyorsun? Prensesler var mı? Ben.
Ben.
Arkadaşlar,
Gel buraya.
Ne?
arkadaki terbiyesizlik özür dileriz.
Hani ben geleceğim senin yanına.
Tamamen kontrolümüz dışında gelişti.
<laughs> Bir dakika güldüm olmadı. Dur.
Şimdi
Hani ben geleceğim senin yanına, sen orada otururken.
Tam ortada buluşalım.
çilek kremalı gofret.
Kalsa yani.
Evet, bunda renk olarak hemen fark göstereyim.
Nasıl geleceğim seni? Nasıl geleceğim? Herkes gitsin gelsin.
Gördüğünüz gibi pembe.
Tam çileği andırıyor.
İşte çilek resmi var.
Uygun bir renk.
Bu ise kırmızıydı.
Sen geleceksin.
Çikolatayla ne alaka hiçbir fikrim yok.
Buraya gel.
Yok.
Bir dakika.
Süt de kırmızı değil.
Geldim abi hep söyle ya.
Bilmiyorum. <laughs> Dikkat çekmek için olabilir.
Gel, böyle yaptım köpek gibi geldi.
Arkadaşlar sesli olursak tadım yapıyoruz.
Ya ben çok sinirleniyorum böyle şeylere. Ben niye çıkıyorum?
Tatma videosu çekiyoruz.
Ben çıkamam. Ne?
Paketler açılmakta biraz zorluk çekebilir, kolaylık çeken arkadaşlar için.
Abi erkek gel.
Bu gerçek. Bak şimdi dünyanın en bak dünyanın
Açılmıyor.
Açıldı.
Açıldı.
en zengin 50 insanın
Sorun yok arkadaşlar. Yeterince güç uygularsanız
Gördüğünüz gibi
Kadınlar bilmediği için olabilir.
açılabiliyor.
içerisinde 8 adet hoşbeş var.
Hiçbir alakası yok.
Abi
Kadınlar
İkili ikili olması.
İkişerli gruplar halinde.
erkeklerden daha düşük versiyon, tam şu
dünyanın yarısındaki ülkelerde kadınlar meclise bile
Al Serdar'cığım, kokusuna bakalım bir.
Teşekkür ederim.
giremiyor.
Çünkü giremiyorlar.
Hayır.
Sanki böyle
Hayır, kadınların %50 meclis
Normal çilekli yoğurt olur yani.
aynen çilekli yoğurt ve
kapısı konundalar. %50'si
Bizim böyle Danone'ler.
hafif ekmek gibi.
Hayır.
Aynen.
Danone ekmek.
Hak eden, sadece hak edenler.
Danone ekmek.
Gofret yerine arkadaşlar kurumuş ekmeklerin arasına Danone de sürebilirsiniz.
ama iki tane kaliteli insan var, tamam mı?
Bak.
Bir erkek bir kadın.
Durum olmayan arkadaşlar için.
Adamı alıyorsun sen aynı kalitede olsalar da kadını almıyorsun.
Bak şimdi. Bak şimdi kadınlar erkek eşit, tamam mı?
Ya ama tabii durumunuz varsa
Sadece
Durumunuz varsa hoşbeş tabii ki daha iyi.
<laughs>
çekilmiyor. Yani, bak genel olarak ne oluyor?
mesela bizim durumumuz olduğu için sipariş ettik ama durumumuz olmayan arkadaşlar şöyle ekmeği ortadan ikiye keserseniz
Bir şey söyleyeceğim de. Şey mantığı gibi olur bak. Ben kariyerden kadını zengin
Ortadan iki değil, dörde de kesebilirler. Hiç durumları yoksa.
Abi yasal olarak erkek kadın hiç fark etmiyor.
Yani dörde kesinler.
Kadınları engelleyen hiçbir şey yok.
dörde kesip bir kaşık yardımıyla
Sadece fiziksel
Hayır.
vuracaksınız arkadaşlar.
olarak erkekler biraz daha üstün olduğu için.
Kaşığınız yoksa, o kadar da durumunuz yoksa elinizle ve parmakla şöyle banarak.
Perception diyoruz
O da olabilir ama artık o yani
Ha, o kadar durumunuz yoksa yemek yemeyin arkadaşlar.
çok canınız çekti yani.
ama.
O kadar yani.
Ha yani bir tadı.
Yani şey yani yoksa hiç zorlamaya gerek yok.
Bu kadar yapman gereken şey niye
1,5 lira. Sen hızlı çıktın Serdar.
1,5 mu?
Galiba sevdin.
Hayır, şu an ben şey yapıyorum.
Valla tadı güzel.
Bir dakika, zaten şu an şey aklıma geldi. Belki bir kere kadınların zengin koca bulup evlenmesi gerektiği maçını yapmıştık ve ben onu savunmuştum ve aaa gelmişti.
Ben çikolatadan daha çok sevdim. Sen?
Benim bir tane bakmam lazım.
Hani bayağı şey diyor.
Alamadım tadını.
Eğitimli ve çekici kadınlar zengin koca bulup evlensinler yapıyor böyle.
Tadı çok yoğun değil. Hemen alamıyorsun.
Hani <laughs> kocasını elde etmiş şey bak.
Durumunuz yoksa, yoğun tat alamıyorsanız daha hafiflerden, daha yoğunlardan da alabilirsiniz.
Hem eğitimli kadın hem çekici kadın.
Abi ne güzel işte, daha ne istiyorsun?
Doruk'cum sen hızlı çıktın. Bunları mı sevdin?
Ben bilerek yapıyorum. Gerçekten böyle düşünmüyorum.
Hayır, böyle düşünme.
Bu da ağızda dağılıyor ama biraz daha sert sanki.
Gördün mü?
Böyle
Yani ben sana çekiliyorum.
ağzı dağılıyor.
Biliyorum.
Su atlayasım geliyor.
Baba kırdım şu an gerçekten.
Bir bayat kurabiye gibi ama çok güzel arkadaşlar.
Ne yapacaksın ben? Ne yapacaksın ben ya?
Yani o çilek kıvamı birden yayılıyor.
Acayip güzel. Tam tutturmuşlar.
Şey mi?
O zaman
Yani bunu markette görsem direkt alırım.
ben markette gördüğümde rafı boşaltırım. Yanlış anlaşılmasın boşaltırım derken arkadaşlar, yani o anlamda değil.
Reisin Chapman sürüşü gibi şey.
Raftan alırım hepsini anlamında.
Burada özür diliyoruz YouTube'dan.
Evet. Biz bipleyeceğiz onu.
Çok.
Bipleyeceğiz.
Bir
Rafı bip yapacağız değil mi? Bip bip. Bipleyeceğiz. Hani rafı bip.
ha, sansür anlamında. <laughs>
Sansür aynen.
Gayet güzel bir hoşbeşti.
Hoş. Alabiliriz.
Ne yapıyorsunuz abi?
Bir de arkadaşlarımıza tattıralım.
Arkadaşlarımız attıralım.
Yay!
Hoşbeş verelim size.
Şöyle kırıntılarından.
Teşekkür ediyorum.
Bir dakika dur hemen.
Hayır gerçekten ama ne yaptığınızı anlayamıyorum.
Arkadaşlarımıza tattıralım.
Bakalım şu an Ezgi'nin saç kanalına hemen şuradan ulaşabilirsiniz. Hemen şuradan.
Doğan'ın tiyatro kanalına da hemen şuradan ulaşabilirsiniz.
Şuradaki linki tıklayarak.
Şuradaki linkten.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlarımı da tattırdık. Gayet beğendiler.
Siz cidden ne yapıyorsunuz? Yani neden yapıyorsunuz böyle bir şey?
Son peşimi de ben yiyorum.
Tabii.
İzninle.
Tabii ki.
Açmayın ya Ezgi ya.
Bu arada Doruk, bir çüş metreden bir puan verelim buna istersen.
Ama yani çok kötü karşıladı.
Sen ne veriyorsun?
Ben orta çüş veriyorum.
Ama sen elçisin.
Kim neyi kötü karşıladı?
Ben sevdim, ben iyi çüş veriyorum.
Sen birine ya?
Hı.
Ne?
Ne?
Sen birine seni seviyorum falan dedin.
Hayır ya, hayır.
Sen böyle şey yaptın.
Hayır.
Bugün
Sen zaten şaşırdın. Diyecektin iki ay yapıyor nasıl şey yapmıyorum diyecektin.
arkadaşlar bugün çüşnes alamadık. Çüşnes
Çüş nesi yoktu bugün.
Yani Şu an bana sanki kaşar dedi, neyse.
bir önceki videomuzda çüşnes vermiştik.
Hayır canım.
Şey.
İkinci videomuzda da orta çüş mü yoksa
Hayır ya. Hayır, böyle bayağı kötü karşıladı.
İyi çüş. Ha, orta iyi
iyi çüş?
Ayrıca seni seviyorum demedim kimseye.
çüş. Arada, değil mi?
Orta iyi çüş diyelim.
Hoşlandığımı söyledim sadece.
Evet.
Kime söyledin?
Gördüğünüz gibi paketlerin bitmiş hali böyle oluyor.
Daha önce söylemiştim ya.
Çöpe gayet avantajlı bir şekilde atılabiliyor.
Ondan da cidden artık demek ki hoşlanmıyormuşum yani.
Bu arada video bitmeden önce Doruk'la Arda Can'ı inceledik.
Cidden.
Onun videosuna hemen şuradan ulaşabilirsiniz.
Şey örneğini veriyorum.
Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum.
Sana
Arda Can'ı incelemek bizim için bir zevkti.
Ya o zaman ben gidiyorum ya.
Kısım kısım inceledik Ardacan'ı.
Gel gel gel. Ya gel. Şey, hani isim vermeden
İzlemeyenler lütfen izlesin. Yani
Tam şuradaki linke tıklayarak.
diyecektim hani bak bende
şurada.
Bu arada Arda Can'ın yeni yemek kanalını tam aşağıdan bulabilirsiniz arkadaşlar.
de böyle böyle bir şey var ama gelip böyle bir şey yapsa ben yine de istemem yani. O olmasına
Şuradan.
Tam aşağı açıklamalar
rağmen.
Ayrıca videoyu
kısmından
Çok üzüldüm.
beğendiyseniz beğenmeyi, yorum
beğenmeyi,
Ama sonrasında böyle bir şey olması daha iyi oldu.
yapmayı ve subscribe etmeyi unutmayın.
Çünkü boşluklar en azından birisine karşı Benimkisi aynı şey değil abi, adam 3 ay sonra Amerika'ya gidiyor yani.
abone olun kanalımıza. Yeni videolarımıza haberdar olmak istiyorsanız yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Çüş diyorum.